Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle beraber çiğ köfte yapıyoruz. Hadi hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, önce e, esmer bulgurumu, e, ince esmer bulgurumu birazcık ıslatıyoruz. Yarım su bardağı kadar ıslatıyoruz. E, eğer siz de bu iki buçuk su bardağı esmer un, eğer daha fazla katarsanız daha fazla ıslatmanız gerekebilir. Şimdi bunu güzelce karıştırdıktan sonra beş dakika dinlenmeye alıyoruz. Evet arkadaşlar, beş dakika ıslattığımız e, buğdayımızı şimdi içine döküyorum. Şu an siz de görüyorsunuzdur diye umuyorum. Evet, sonracığıma arkadaşlar e, bir su bar, pardon bir su bardağı demişim, çok affedersiniz. Bir çay bardağı isotumuz var. Siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bir çay bardağı isotumu attım. Ardından suyu sıkılmış soğanımı da içine atıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sonra bir e, çay bardağı zeytinyağımı döküyorum. Ardından arkadaşlar e, bir pardon bir demişim beş yemek kaşığı nar ekşim var. Bunu da hızlıca dökeceğim. Bunu da hızlıca döküyorum. Evet arkadaşlar, döktüm. Ardından arkadaşlar bir e, minik kaşık, çay kaşığı tuzum var. Gördüğünüz gibi onu da atmış bulunmaktayım. üç yemek kaşığı e, tatlı toz biberim var. Tatlı acı biberim var. Kırmızı biberim. Tatlı acı biber. Tatlı kırmızı biberim var. Bundan da üç yemek kaşığı kadar atıyorum. Ee, bir limondan sıkılmış limon suyum var arkadaşlar. Bir limon kadar. Zaten ekranın şurasında, bir saniye gösterebilirsem. Şurasında tam parmağımın olduğu yerde yazmışımdır yine malzemelerimi. Ardından şunu da bir sıyırıyorum. Nar ekşimi iyice hepsini dökeceğim. beş yemek kaşığı nar ekşimin birazını dökmüştüm, kalanını da şimdi döküyorum. Dibine yapışanları. Ve üç yemek kaşığı domates salçam var arkadaşlar.
Onu da şöyle döktüm. Şimdi bunu birazcık e, karıştırıyoruz arkadaşlar. Çok fazla değil. E, hani e, bir yemek kaşığıyla ya da bir çatal yardımıyla karıştırıyoruz. Sadece birazcık alt üst etseniz yeterli. Birazcık birbirine girmesi için. Ben bunu makineyle yapacağım arkadaşlar. Eğer siz elinizle yapacaksanız ilk başta bunu yoğurun. Ardından da bunu blenderdan geçirin. Ee, ama ben makineyle yapacağımdan dolayı bunları yapmıyorum. Yapacaksanız da ilk başta bunu birazcık yoğurup ondan sonra da blenderdan geçirmeniz lazım. Evet arkadaşlar, ben şimdi hamur makinemde bunları gördüğünüz gibi açtım. Bu bunu kendisi karacak. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde karıyor. Ee, siz dediğim gibi bunu e, eğer elinizle yapacaksanız ilk başta yoğurup ardından blenderda geçirmeyi unutmayın. Şimdi ben bunu beş dakika boyunca e, bu makineden geçiriyorum. Tabii siz buraları yine her zaman olduğu gibi görmüyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, çıktım. Kıvamı böyle oldu. Şöyle elimle sıkayım hatta size. Gördüğünüz gibi hani şekil alıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu bir servis tabağına hepsini alıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsini sıktım. Şöyle bir tanesini eline aldım size göstermek için, gördüğünüz gibi. Ben anca elimle bu kadar sıkabildim ama gördüğünüz gibi kıvamı alıyor. Elinizi birazcık ıslatarak yaparsanız tabii daha iyi olur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok fazla sayıda da çıktı. Bayağı bir fazla çıktı hatta. Gördüğünüz gibi bu tabağın hepsi sadece yaptığımız ölçülerden çıktı. Tahminim sekiz ya da on kişilik bir şey. E, çiğ köfte. Hepinize e, görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize bay bay. Videoyu kapatmadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Çünkü bundan bir önceki videom dondurma videosuydu. Ona çok fazla izlenmem var ama e, abonem o kadar çok artmamış. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hepinize bay bay.